Bıyıklar burun, bıyıklar burun.
Burun, bıyıklar, burun, bıyıklar.
Oh.
Sihirli yaratıklar bölümünde hiçbir şey yok. Ve altı başlı bir yaban domuzu beni ısırdı.
Kırıl. Kırılacaklar bölümünde de yok. Ay, çabuk! Bu dev yaratık çok yakında bunun tamamen uydurma ve sahte bir iş olduğunu anlayacak.
Klasman dışı şeyler.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Dalga geçme.
Hayır, gerçekten bir koku alıyorum ben.
Ha, burnun kokuşuk bir şeyin yanında olmalı. Ha, koku neye benziyor söyle.
Aa, kirli çorap. Hayır, nedir bu? Nedir bu? Ah, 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 küflü peynir. Çabuk koklayarak bul.
Hmm, hmm, peynir. Peynir. Peynir yakın yakın. Buldum.
Tatlı küçük burnum. Merhaba benim güzel sivilcem. <laughs>
Merhaba, nasıl gidiyor?
Ee, iyi, teşekkürler.
Ee, ne var ne yok?
Şey, iki müfettişiniz burada ve bana dediklerine göre... Ha?
Affedersin dostum, şu anda burada değilim aslında. T P için sinyal sesinden sonra...
Eyvah.
Çok fena.
Dur Gilbert, burnumla koku alabiliyorum. Sen bıyıklarını hissedebiliyor musun?
Hmm. Evet. Şey gibi yumuşak, yapışık, yarısı yenmiş bir şeker gibi. Ha, ya, şeker değilmiş. Ha, troll sümüğü.
Aa, tamam.
Ah. <laughs> Kaç!
Kaç!
Koş!
Evet. Atla!
Sol!
Aa!
Diğer sol! Sağ! Tekrar sağ!
Aa!
Sana sürmeyi kim öğretti?
Sihirli halı yok artık. Aa!
Çabuk! Orada!
Yapabilirim. Aa! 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 Kurtar, kurtar! Aa!
Sadie!
Evet.
Sizden intikamımı alacağım! Hı? Önce şu formları dosyalamayı bir bitireyim de gelin.